Bende var. Aşağı doğru iniyor.
Beril. Buraya
Hacı ben şurada SKS gördüm. SKS'ye geçiyorum ya.
tamam. Buraya 556 saldım bayağı fazla. 400 tane falan var üst katta.
İyi maşallah. Sen dur. Serhat abi sana uzatılmış atabilirim. SKS'nin
Bana biri attı.
Kim sıktı? Evet.
Buranın kapısı açık zaten ya benim herhalde.
Üst taraftan susturucuyla.
Var. Dur alayım şimdi.
Fazladan 7.62'si olan varsa alabilirim. 15 tane var bende.
Vallahi hacı bende de çok az ya.
Tamam. Bir fight çıkarırım. Aa, gördüm adamı.
Burada 7 tane ben
95 ağaç arkası. Fark ettiğimi anladı. Kaskı yok kafasında. Yemiş olması lazım bunu body'yi. Bayıldı.
Geç.
Şu ağacın arkasında hemen yakınımızdaki.
Aşkım.
M4 arkası bırakabilirim. Bomba atıyorum oraya.
Var ya. Bir gelsene ya.
Gitti el bombasına. Aha.
Hacı biri daha geldi.
Evet. Bana sıkıyor şu an. Yedi biraz. Kayada.
Kaçtı.
Kayada. Ah be, indiriyordum. Kafayı çekti. Hala kayanın orada. Benim o adamdan 7.62 almam lazım ya. Kayadan bakıyor, kayanın solundan. Yapma be.
Bitti.
Helal be. Ay, bir işim vardı geldim.
Abi harikasın ya.
Ve çok güzel oldunuz.
Ne demek abi?
Her zaman he.
<laughs>
<laughs>
Şunları. 6x aldım isteyene. Namlucu freni var.
Almazsanız alırım altıyı.
Bende var abi. Üstüme aldım yine de.
İki tane 4 varmış, birini alıyorum.
Tamam. Namlucu freni isteyen yok mu?
Ben şey için mi? M4 için mi yoksa şey için mi?
AR için. AR için. M4 için.
Ha, alırım.
Şu adamın da kutusuna bakalım mı? Zaten safe dibimizde. Boost'u çaktım.
Ufuk uzatma sende mi vardı?
Abi aynen. Atıyorum. Attım.
Eyvallah.
SKS. Şey nerede abi ceset burada mı?
Şunu çekeyim.
Kaya arkası.
İşime yarayan bir şey yok. Neyse. Deniz alayım ben o açacaksın. Oraya at abi.
Vereyim abi. 6'yı da namlucu freni de attım buraya.
Eyvallah.
Şey Serhat abi kaç tane 762 var? Bende 193 atabilirim biraz.
30 tane var ya.
O zaman şuraya saldım.
Eyvallah.
Adamın kutusunda 100 tane daha vardı bu arada. İstersen gidelim almaya.
Yeter yeter.
Tamam.
Aa, hayır.
Hop.
Ya loot'a bakarken tam adam çıktı karşıma ama Allah'tan adam vuramadım. Dikey şey var.
İsme bak pıtti.
3 7
O ne? KNT uzatılmış var.
762'si var.
762 alabilirim biraz.
Hacı var burada bayağı adam aşağıda.
Tamam.
Kit var bu odada da bir tane.
Serhat abi 100 tane daha var be 762.
Hacı yeter bana onlar ya.
Tamamdır.
Ne oldu
Safe yine bizde. Çok güzel.
Hmm.
Bu trendeki çana olayı yoktu sanki.
Aynen bu 7.3 güncellemesinde gelmiş ya.
Hmm.
Zaten başka bir şey gelmemiş. C4 gelse o var.
Hala da atlayınca donuyor değil mi hacı?
Şarj aleti yatak odasında galiba. Çekmeceye bak. Aynen abi donuyor. Lootlar geç geliyor. Hmm. Annene sor. C4.
En sonunda M4'ü fullledim.
Bana ben de fullemişim. Sol üstten ses geldi sanırım. Ha, gözükmüş. Üste mi çıkalım peki? Burada mı oynayalım? Sesim geliyor mu ya? Ses mi gitti yine? Nerede?
Hacı geliyor geliyor.
Geliyor abi, ben mikrofonu kapatmıştım.
Tamam.
Hacı kayaların oralarda
Aslında basmamız lazım da adamlarda high ground avantajı vardır şimdi.
Adam gidiyor. Bizi görmez mi ya?
Tabii kayalarda galiba bunlar.
Şu an görse sıkar çünkü adamı.
Aynen.
kayalarda kayalar. O sol altımız var.
Solumuz var.
Abi ben kayalara gittim ama nereye oynayalım?
Kral Selo aldı adamı.
Kral Selo.
Kalsın. Ben kayadayım. Siz oradasınız artık.
Ben de o tarafa doğru geliyorum çünkü burası ortada kaldık.
Geliyoruz hacı.
Açık biraz.
Kral Selo arkamızda.
<laughs> Bunlar ileri oynamışlar galiba. Kral Selo'yu aslında bu tepeden görebiliriz. Burada fightlayacağız da arkamız gelir mi? Gelir. Şeyde değiller, safe'te değiller, buraya sızabilirler.
Biraz sonra gelir kızım.
Ses de yani 175 taraflardan
Bana göre şu an 215'ten tam net olarak ama göremiyorum kimseyi.
öyle mi?
Hacı 10 kişi kaldı ya. Bu alana çok güzel oldu ama.
Goraka'nın içi abi bunlar.
Bayıldım burada ya.
Alt evleri. Aynen. Goraka. Goraka mı burası? Ha gördüm adamı aynen Goraka'da evde. Fight döndü evin içinde. Tam şu ev. Şu ev. Görüyorum şu an. Biri balkonda. Ha arkadaşını kaldırıyor.
Aa, arkada adam var.
İki nak var orada şu an. İçeri giriyor.
Nereden sıkıyor?
Bir body daha yedi. Aldım ben kill'i. Orası bitti. Fightladılar bir de orada.
Araçta yol alacaklar.
Sol altımız bizim. SE. 115. Benim buraya çıkacaklar. Aynen.
Can
Alt kayalara geçsek daha iyi görebiliriz.
Kral Selo yeminini bozdu geliyor.
Yok gitti onlar.
Daha bir alan dışı kaldı.
Safe'in diğer tarafına oynuyorlar. O orada fight var. Ha gördüm birini. Şuradaydı. Gökü daha iyi görebilir oradan. AVM. Gördüm adamı. 330'dan daha yukarı çıkıyor. Bir tane AVM yedi. Orada cam basması lazım onun ya. Selam Bayram, hoş geldin.
Buradan da solumuz gelir mi acaba?
Büyük olasılıkla o Goraka'da çatışanlar. Buradan da görüş yok ya.
Solda sanki bir görüntü aldım.
Hadi ya.
Tam emin değilim de bir bakacağım artık. Ben ölürsem.
Ufuk yanındayım.
Yanlış da görmüş olabilirim abi. Evet var. Tam evin altı abi.
Nerede tam?
Bak koşuyorum. Bak tam iki kişiler.
Gördüm. Hayır ya.
Abi çok az canı var acı. Bir nak. Alırsınız alırsın, adam alır.
Aldı.
Helal olsun. Tamam bitti onlar.
Olan Serhat abi oldu.
Olsun.
Abi hemen safe'e girip safe'te can basman lazım da yetişebilir misin?
Aynen.
Zor acı ya.
Tamam ben kaldıracağım. Gel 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 gel.
Dur dur hacı kaldırmaz. Girmez yani. Gelirsen böyle, gelmezsen oynayın ya. Tamam.
Tutunca da gidecek canın.
Tamam. Hı hı, aynen.
Tüh be.
Yapacak bir şey yok.
Altımız hemen. Safe'i bize verdi. Aha gördüm. Daha solu da var bunun. Şurada adam mı var? Yok. Beril var. 2 biz. 2'ye 2 mi kaldık acaba? Onlar da mı 2 acaba?
Ya 2 2'ye 3'e 1 orada.
Aynen.
Karakter. Ama tabii ki kesin yani.
Ha gördüm. Sizce neresi mantıklı? Burası iyi mi? Sol taraf.
Buralar iyi bence.
Aynen 2'ye 2 kaldık. Allah. Televizyon gidiyor. Tamam. Fight'tadılar. Canları az olabilir mi?
Basmışlardır abi.
Evet. Aa bana denedi. Vay şerefsizlere bak. İkisi de beni hedef almış. Şu gördüm. Aha hayır hayır hayır.
Gördün hacı.
Acı bombam var mı?
Var. Ama oraya yetişmez. Oo, C4'ü oraya atmış. Ha, gördüm.
Göktuğ oynasa Göktuğ mu nedir?
Gördüm seni gördüm gördüm gördüm. Daha sola geçti. Bizim aşağıya oynamamız lazım bir tık daha. Şu ağaç çok kötü oldu ya. İşi bozdu. Şu kayada.
Sisli acı ortalığı varsa.
Şu kayada olabilir. Yok.
Orada orada. Sol altındaki kaya.
Biri sağda.
Ya gidersen.
Şurada.
Helalsin. Gördüm ötekini. Hadi be Göktuğ mu dinle. Oğlum oynasa mal var oynasa değil mi ya?
Yapma be. Can basıyor.
Mal adam mala bak.
Come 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 come. Let's go let's go let's go.
Abi geri zekalı ya lan. Go go go.
Ya benim adamı niye çekiyorsun?
Yok abi. Böyle adamlara uyuz olurum işte.
Bak burada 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 burada. Yapma ya.
Yok mal. Ciddi söylüyorum. Sen de gel.